Merhaba, ben İzlanda'daki SEA LIFE Trust Beluga Balina Barınağı'ndan Emily ve gördüğünüz gibi Dünya Balina Günü'nü kutlamaya hazırlanırken Küçük Gri ve Küçük Beyaz ile birlikteyim. Beluga Balina Barınağı'nda, insan bakımı altında yaşayan balinalar için daha doğal bir ortam yaratma ve tüm nesilleri günlük yaşamlarında nasıl bir fark yaratabilecekleri konusunda eğitmeye yardımcı olma konusunda tutkuluyuz. İşte bu yüzden Küçük Beyaz ve Küçük Gri'ye bakmayı seviyoruz. Bu balinalar hikayeleriyle dünya çapında binlerce insana ilham veriyor ve biz de bunun bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Eğer daha önce duymadıysanız, bu iki beluga balinası Şanghay'daki bir akvaryumdan İzlanda'ya taşındı. Bugün onları daha doğal bir ışığın faydalarından yararlanabilecekleri açık hava deniz sığınağımıza yerleştirmek için çalışıyoruz. Küçük Gri ve Küçük Beyaz hakkında en sevdiğim şeylerden biri meraklı ve oyuncu kişilikleri. Ancak bugün öğrendiklerimiz sadece Küçük Beyaz ve Küçük Gri'nin burada, barınakta yaşamasıyla ilgili değil. Aynı zamanda vahşi doğada yaşayan balinalarla da ilgili. Bu nedenle büyük günü kutlamak için sizlerle bazı eğlenceli balina gerçeklerini ve hayvan bakım ekibimizin yardımıyla bu türün vahşi doğadaki geleceğine yardımcı olmanın bazı pratik yollarını paylaşmak istedik. İlk gerçeğimiz, beluga balinalarının melodik sesleri nedeniyle denizin kanaryaları olarak bilinmesidir. Çok çeşitli tıklamalar, ıslıklar ve şarkılarla iletişim kurarlar. Bu da onları en sesli balina türlerinden biri yapar. İkinci eğlenceli gerçek ise beluga balinalarının ayırt edici beyaz renkleriyle kolayca tanınabilmeleridir. Hatta beluga ismi Rusça'da beyaz anlamına gelmektedir. Bir başka gerçek de balinaların çok esnek bir boyuna sahip olmaları ve bu sayede başlarını her yöne çevirebilmeleridir. Bu adaptasyon buzlu sularda gezinmek için inanılmaz derecede yararlıdır. Bir başka harika gerçek de beluga balinalarının en küçük deniz memelisi türlerinden biri olmasıdır. Mavi balina, dünya üzerinde yaşamış en büyük deniz memelisi türüdür. Kaydedilmiş en büyük dinozorlardan bile daha büyüktür ve 150 tondan daha ağırdır. Peki mavi balinaların aslında mavi değil, benekli gri renkte olduklarını biliyor muydunuz? Ne yazık ki, tüm balinalar okyanuslarımızda dolanma da dahil olmak üzere bir dizi tehditle karşı karşıyadır. Bu durum, hayalet av araçlarının denizde yüzer halde bırakılması ya da ticari teknelerin dev ağlarla büyük miktarlarda balık yakaladığı okyanus dip trolünde balinaların yanlışlıkla yakalanması sonucu meydana gelmektedir. Aslında her yıl 300 binden fazla yunus, balina ve domuz balığı aktif ve hayalet av araçlarına dolanarak ölmektedir. Belki de şu anda balinaların karşı karşıya olduğu en büyük sorun iklim değişikliğidir. Buzulların erimesiyle birlikte, başta mavi balina olmak üzere pek çok tür avlanma alanı olarak kendi evlerine çekilmekte ve ciddi bir düşüşle karşı karşıya kalmaktadır. Bu durum aynı zamanda göçlerinin zamanlamasını ve aralıklarını, dağılımlarını ve hatta üreme yeteneklerini de etkiliyor. Neyse ki, evinizden bir fark yaratmaya yardımcı olabilirsiniz. İşte hepimizin bu inanılmaz canlılara yardım edebileceği bazı yollar. İlk olarak, beluga balinalarının yaşadığı bu alanların oluşturulmasını ve korunmasını savunarak ve katkıda bulunarak deniz koruma alanlarını destekleyebiliriz.
Bu alanlar beslenme, üreme ve sosyalleşme için önemli bir yaşam alanı sağlamaktadır. Ayrıca sürdürülebilir deniz ürünleri seçimleri yaparak, tükettiğiniz deniz ürünleri hakkında bilinçli bir karar vererek, aşırı avlanmanın beluga balinası av türleri üzerindeki etkisini azaltmaya yardımcı olmak için sürdürülebilir şekilde yakalanmış veya çiftlikte yetiştirilmiş deniz ürünlerini tercih ederek yardımcı olabiliriz. Okyanuslarımızdaki plastik kirliliğini azaltarak yardımcı olabiliriz. Plastik kirliliği deniz yaşamı için ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Plastik ürünleri azaltır, yeniden kullanır ve geri dönüştürürsek, plastik atıkların beluga balinalarına ve yaşam alanlarına zarar vermesini önleriz. Siz de beluga balinası koruma alanını destekleyerek bize yardımcı olabilirsiniz. Beluga balinaları ve onlara yardım etmek için toplum olarak neler yapabileceğimiz hakkında daha fazla bilgi edinmek için World First programımıza bağış yapmayı veya bizi ziyaret etmeyi düşünün. Toplanan her kuruş doğrudan balinalarımızı desteklemeye gitmektedir. Bu nedenle daha fazla bilgi edinmek için lütfen belugasanctuary.sealifetrust.org adresine gidin. Bugün bize katıldığınız için teşekkür ederiz ve bu muhteşem hayvanların korunmasında hepimizin bir rolü olduğunu unutmayalım. Birlikte denizin bu nazik devleri için daha parlak bir gelecek sağlayabiliriz. Herkesin Dünya Balina Günü kutlu olsun. Sizden haber almak isteriz. En sevdiğiniz balina türünün ne olduğunu ve nedenini aşağıya yorum olarak yazın. Ve lütfen gelecek ayın Dünya Fok Günü'nü kutlayan videosu için bizi izlemeye devam edin.